19 Haziran 2019 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah Tarih Tarih Cemiyeti adlı Instagram hesabının 10 Haziran 2019 tarihli ve Mustafa Kemal Atatürk'ün elinde portakal soyarken görüldüğü fotoğrafı ile yayınlanan bir alıntıyı sizlere aktaracağım. Bir devlet başkanı elinde portakal tutuyor. Ne var bunda? Sıradan bir hadise işte diyenler olabilir. Bu portakallar 1930'lu yıllarda İtalya'dan getirildi. Adana başta olmak üzere Mersin, Antalya ve Ege'nin bazı bölgelerinde aşılandı. Buraya kadar sorun yok. Okuyun bakalım. Ardından ne gelecek? İskenderun Demirçelik Fabrikası, Nazilli Basma Fabrikası, Kayseri Sümerbank Tekstil Fabrikası Şişe Fabrikası, Ali Ağa Rafinerisi ve daha birçok fabrika Ruslar tarafından yapıldı ve parası portakal ile ödendi. Türk sanayisinin omurgasını oluşturan bu hayati tesisler sayesinde hem on binlerce insanımız iş buldu, hem de Türkiye milyarlarca dolarlık ithalattan kurtuldu, dışarıya bağımlılığı azaltıldı ve bunların karşılığında bir lira bile ödemedik. Hepsinin parası sebzeyle, meyveyle, narenciyeyle ödendi. Tıpkı aynı yıllarda çay bitkisinin Rize'ye getirtilip ekildiği gibi. Tıpkı 1920'de çıkartılan yasa ile fındık fidesinin ihracatının yasaklanıp Ordu ve Giresun'un fındık yetiştiren il olarak kabul edilmesi ve devamında fındık kongresinin toplanması gibi. Demem o ki o portakal çok önemli. Evet arkadaşlar, bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.